Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Erkan abiyle birlikte tek rengimiz sarı yapmıştık.
Merhaba canım.
Bu videoda kırmızı yapıyoruz.
Kırmızı.
Sizin de varsa eğer böyle hem kostümlü olması lazım bu arada. Fikirlerinizi yorumlar kısmında yapabilirsiniz. Yani şu savaşları alarak yapabilirsiniz diyebilirsiniz yorumlar kısmında. İkimiz de kırmızıyı aldık. Pam teyze ve Nita. Nita! Rozetman olsaydı yapardı. O güzel gerçekten. Nita cosplay yapıyor. Ya bak o neymiş öyle. Nita'nın tek sevmediğim yönü solo oynarsanız arkadaşlar. Yani soloda da hesaplaşma bence kasmayın Nita da. Olur da böyle bir gaflete, dalalete düşerseniz eğer kutuları bir 8-10 vuruşta falan alıyor.
<laughs>
O neymiş lan öyle tik. Gel bakayım buraya. Ben yokum orada.
Tik alır ha.
Sen sağdan dolansan abi.
Bakın beni.
Allah beni gördü.
Artık seni gördü. Colt geliyor yukarıdan.
Oha. Keko gibi attım lan onu hırt.
Aa, bunun Shelly AFK mı lan?
Lan ne oldu?
Yo.
Yok abi ne AFK'sı ya. Şöyle gel bakayım.
Abo Tik beni sıkıştırdı mı?
Ay.
Tik beni öldürdü galiba.
Yok yok, nasıl öldürecek abi, dur bakayım. Lan oradan size dürtüp durdum ama. Abi git la tik.
Lan bir tane adam da şunu aşağıdan sıkıştırmıyor mu gerçekten?
Harbiden ya. Nerede bu oyuncular kardeşim ya? Burada mı lan? Ulti, ah enerji. Enerji, Abi onu bence sen al ya. Seninki böyle şey yapıyor ya. Süpürüyor ya.
Burada bir yerde bir Shelly olması lazım ya.
Aa Poco geliyor, Poco. Çaldırmıyorum abi.
Abi beni öldürdü Tik ya kafasıyla.
Ona ben kafasını göstereceğim şimdi.
Lan ne tikmiş ya.
Ay Allah belanı vermeye tik.
Bak Shelly'nin canını gördün mü orada?
Ha.
Tiki kes lan.
Gel bakalım Nita!
Ay. <laughs> Oğlum ben hiçbir şey yapmadım.
Üçüncü oldun lan tik. İntikamını aldım reis. Respect.
Adamsın. Tek renk kırmızı dedik. Boş boşuna demedik biz bunları.
Ha, Nita'nın o kalleş oyunlarına rağmen challenge'ımız devam ediyor arkadaşlar.
Yalnız Tik burada çok mantıklı bir karakter.
Tick, Barley, efendime söyleyeyim Dynamike mantıklı. Allah var. Çok duvarlı. Güzel bir Dynamike oyuncusuysanız siz de neden bu map'te bunları oynamayasınız ki? O neymiş ya? Abi çalıyorlar abi, hırhız var. The Dynamike. Aha o ne?
Gene Tik.
EMZ EMZ. Dur EMZ. Rico.
Rico'yu kes, nasıl fütursuzca geliyor. Benim tarafa doğru gelebilirsin kanka. Beni görmedi o.
Abi ben burada tekim, gelmeyin abi. Şaka yaptım lan salak, hemen inandım.
Ne oldu ya? Emz rahatladın mı Emz?
<laughs> Gel bakalım Nita. Pardon arkadaşlar, biraz yükseldim ama.
<laughs> Öleceksin.
Ne ölmesi be kardeş. Can ver can ayı.
Aga be. Şurayı bir alayım ben. Şunu da bir bakayım ne varmış bunda ya. Bunu içince ne oluyormuş?
Şunun tadına bak bakayım bir ya. Gel bakalım kardeş. En son böyle bir arkadaş vardı. Rahmetli. O da iyi böyle puşlardı.
Yukarıda bir tane daha çıktı.
<laughs> 11'imiz var ha. Ulan <coughs> al bakayım reis onu bir süpür bakayım. Var mı lan?
Sen al, sen al kanki.
Delikanlı. Ya abi ben böyle gidiyorum ya. Kardeşim benim. Masum masum. Dynamike del bakayım onu.
<laughs>
Abi bir tane Leon şimdi Dynamike'a gitti.
Aa buradalar Leonlar.
Gelin lan buraya.
Leonlar solda.
10.000 canım var. 0 0 0'lı. Kardeşim benim be.
<clears throat> Leon.
Adamsın. Hanginiz ikinci yapayım? La dur la öleceğim. Ay öldüm. Allah öldüm. Abi bunun 7'si var.
Aga be. Bu işleri değiştirir.
Oğlum çok artistik yaptık. Oğlum hepsinin canı low'du ama ya. Oğlum birbirine... Ha onlar duoymuş. Megame. Fazla işte arkadaşlar yürek yememeniz gerekiyormuş bu oyunda. Bunu da öğrenmiş olduk.
Dynamike var. Sen şu yukarıdakini al kanki.
Abi orada şey var ha, Leon var. Bak Leon'a bak şimdi. Aha. Ayımı bir de dur sana abi, ayı öldürsün. Dur ayı öldürsün ayı. Dur hele bir. Ayım gitsin bakayım bir.
Aa Leon da oldu.
Ne var orada, tik mi var? Lan Leon dur lan sen.
Leon var.
Leon öldür abi. Leon karışmasın. Ya oğlum ayıma dokunma sana ya.
Ay. Oğlum da nasıl öldürdüm ben onu, öldürmedim.
Kontrolsüz güç abi adam.
Gazdan öldü abi o.
Kontrolsüz güç gördünüz mü? Sektirdi Dynamite'dan ona vurdu. Bravo. <laughs> O yo spamladın ya abi.
Gazdan öldü galiba lan o. Ben onun nasıl öldüğünü görmedim.
Yani şey sıkıyor ya, mermiler çok dağınık gidiyor ya. O da hitbox'ın arkasına geçti.
<laughs> Aşağıda bir tanesi değdi mi ona?
Masum abi istemeden ezildi. Ne demişler? Filler kavga ederken neyler ezilir?
<laughs>
Karıncalar mı ezilir? Öyle bir şey oldu bizimkisi de. Ama 11 gerçekten güzeldi. Teşekkürler arkadaşlar bana bu zevki yaşattığınız için. Ama tabi gel gelelim realite var burada.
Enerji yok ya.
Bir tane daha vurursam.
Burada bir tane buldum.
Şöyle vurursam bir yolluk olmadı. Bir tane burada ener var. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Tamam, 3 tanemiz var.
Ben DJ Dikkat. Ben DJ Dikkat.
Adam man. <laughs> Her tarafa rushlıyorsun.
Neymiş o ya? Onun tadına bakayım bir.
Fıtık fıtık gidiyor ya bir de kanka.
Bap! Bap! Ve bap! Lan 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 kardeş.
Ne oldu Leon? Ne oldu Leon? 7 tanemiz var.
Reis 7 tanem var. Tehlike arz etmekteyim. Abi 1900 vuruyorum kardeşim be. Var sen hesap et. Bak otospamı kes. Kardeşim benim. Ayı vur. Vur lan ayı. Adamsınız lan. Oğlum bak uğraşmayın lan. Ayıma vurmayın sana. Sizi gidi lanet pislikler.
Ben öldüm. Ya abi be.
Dur dur dur. Şşş, bak şimdi.
Ulan var ya 3 tane adam niye sıkıştırıyorsunuz ki beni? Çok kötü oldu bu.
Yılanı izle. Aşçı gel bakayım buraya.
Çok kötü oldu bu. Bir takımı çok güçlendirdim kanka. Bak 11'lik yaptım.
O ne lan öyle?
Görüyor musun şunları? Nasıl fütursuzca rushlıyorlar.
O ne lan öyle? O arkadaşından aldıklarını ver bakalım şimdi.
Git lan buradan. Onun body'siydi işte kanka.
Dududut dududut.
Spike'ın body. Beni de burada öldürmüşlerdi.
Masum.
Doğdu.
Dynamite 20'm var, 20'm. Dynamite.
Ay.
Şey Dynamite diyorum.
<laughs> Spike.
Kaktüs. Şapalağa vurdum, nasıl yuvarlandı abi şöyle kafası.
<laughs>
<laughs> Hayal etsene, şapalağa vuruyorum böyle yuvarlanarak gidiyor kaktüs. <laughs> Saygısız herif ya. Kaç tane? 19 tane mi ne vardı? 20 tane mi vardı? O alıyor işte. Hayır madem ben öldürdüm.
Bana hiç enerji vermedi.
Benim kürüm var burada.
Yukarıda da enerji doğmuştu.
Şu gel bakalım. Hop, hop, hop.
Bir tane aldım.
Arkadaşlar ben şöyle şuradan hızlıca çabuk çabuk seri seri. Ne o?
Bu Poco bana oynuyor kanka.
O şey ölmeyi bayılmak sanıyor abi.
<laughs> Poco. Poco kanka bu. Aa bunu at, ölecek kanka burada.
Vallahi ben burada Allah belanı vermesin. Ters kelepçe geldi Merhan abi. <sighs> Niye Mortis arttı ki ben anlamadım ya.
Poco'yla şey burada.
Gerçi normal ya Mortis'e. Aa yukarıda salma abi enerji. Mortis'e falan ha. Essela sesleri yükseliyor.
Öldüm Poco.
Mortis nerede? Aha. Şu şerefsiz beni öldürmüştü.
Mortis sağda ortada.
Bu mu öldürmüştü lan? Dur hele. Hangi şerefsizdi bilmiyorum ama.
<laughs> Bir enerjisi var bunun.
Bir şerefsiz beni öldürmüştü. Aba. Kardeşim benim be.
Ay öldürüyordu lan beni. Aga be dur, 8 tanem var benim, ölmemem lazım şu anda.
Uza. Uza. Ayımı al git.
Mortis'i görüyor musun nasıl Rush B yaptılar?
Abi işte ölmeyi bayılmak sanıyor. Gel bakayım. Gel bakayım. Ah aferin.
Ay bedavaya oğlum. Adam hiç tepki de vermedi lan.
Razıymış abi kardeşim.
<laughs> Oğlum <laughs> harbiden insan bir ateş mateş bir şeyler eder.
Ay.
Sen al kanki.
<clears throat> Sen al sen abi, 9'um var, 9'um var, 9'um var, 9'um var abi.
Sen alan hasarlı vuruyorsun. Yo sen alan hasarlı vuruyorsun. Alan hasarlı vuruyorsun. Abi alan hasarlı vuruyorsun. Önemli değil kaç tane oldu.
Abi bir tane daha geldi.
Tamam al bak git.
Gel bakalım Nita. Bam spamlıyorum. Oto spam bak. Tı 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 bak bak tı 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 yaptım ve oto spamla kazandım kardeşim.
<laughs>
Çünkü neden? Mantıklı yerlerde oto spam hayat kurtarır. Ama kardeşim her şeyde oto spam yapmayın ya. Özellikle Penny kullanıcısı bak. Sen Penny kullanıcıysan yapma. Değil mi abi?
Evet.
Böyle tak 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 sıkıyor.
Çok seri ateş ediyor ya.
Çok sinir bozucu ya.
Bir anda böyle 4-5 bin hasar veriyor ya.
Vallahi ya. Araya da penicileri kaynattık ama <laughs> yapmayın oğlum.
<laughs> İdare edin.
Spam yapmayın. <laughs>
<laughs>
Oy. Hoppa hoppa hoppa. Gel bakayım buraya.
Burada Rico Emz ikilisi var.
Şey, Dream Team. Gelin bakayım buraya Dream Team'ler. Oo, Vardı.
Öldü ki bu. Öldü ama enerjisini alamadım ya. Öyle de bir şey var.
Burada var. Dız.
Ben buradan bir tane daha enerji alıyorum. Kutu var burada.
Ay Dynamite var. Dynamite dur atma. Ay beni gördü mü?
Kanka sol en üstteyim ben.
Ay enerji alacak.
Aga be kaç o zaman. Kaçabildin mi?
Ay adam öldürdüm sala.
<laughs>
Yat aşağı.
Rico nerede?
Rico nerede? Şu an güzel soru abi. Rico şu an şey abi, lobide.
<laughs> Bu ayı bir yerine gidiyor. Dur bak ayıyı kovalayalım.
<laughs> Koş lan. <laughs> Tipe bak hele. Koş lan. Göster bakayım. Aferin. O neymiş ya? Alaka be kardeşim. Ayı bak ayıya. Kardeşim benim.
Nasıl kovalıyor onu baksana.
<laughs> Tren yapıyoruz.
Oğlum çok enerjileri oldu ha bunların. Ama öldü badisi bunun.
Ay ölmemiş ki.
Ölsene lan. Neyse sen topla enerjileri. Adam men. Bir vuruşluk canı kaldı be. Aga be. Aha. Uçacak.
Bak şimdi bak ona ne yapacağım? Akıl oyunları.
Uçamadı. Kanatları kırıldı. Ultisi var ya bir araya. Oo bu neymiş lan? Uçacak bu. Aga be! <laughs> Kuş için bir like alırım şu anda. Çok umutluydu biliyor musun o?
Kovala. Na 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 na. Kardeşim gel bakayım buraya. Bak.
Alo.
Bak. Alo. Arkadaşlar Discord'da bir problem oldu. Çöktü galiba. Bir çıkalım tekrardan. Let's go diyelim ve maçımıza girelim. Ya orada Crow'a ben 45 almışız.
Kaç almışız?
Orada ben Crow'a beyin kırımlarına bir hareket yaptım. Araya ayı koydum, duvar koydum. Bütün ultisi boşa gitti. Ama onu Crow anlamamıştır büyük ihtimalle. Kafa çalışmıyordu o kadar çünkü. Yedim var. Efendime söyleyeyim.
<laughs>
Karanlık Mecha Crow aldım. Ben pushlarım dedi ama rahmetli de pushlardı. Yapacak bir şey yok.
Bu arada hesaplaşmada gerçekten Nita oynamayı hiç sevmiyorum ama Duo'da çok tatlı oluyor yani, güzel bir ikiliyle.
Aga be. Ya iki tane enerjiyi çok kaçırdım ya. B ile Max var kanka burada.
O da, ay bu neymiş lan? Aşağıda bir yerde Rico var galiba. Max'e bak.
Aa, arkada da adam var.
Dur dur, girme girme girme.
Ay arada kaldık. Aşağı gel, aşağı gel, aşağı kaçmamız lazım kanka.
Tamam sen kaç kaç kaç. Ben ufak bir yılan yapacağım.
Kaçamıyorum ki.
Ay o neymiş?
Ya var ya oğlum nasıl bu kadar arada kalabildik?
Allah. Evet çok kötü arada kaldık ya.
Lan 4 takım sıkıştırdı.
Vallahi ya. Neyse. Dört takımın arasında kaldık. Vurduk vurduk saymadık.
Aga be.
Lan B de var ya.
Aga be.
Fütursuzca saldırdı.
Evet, yorumcu Rozetmen geldi. Rozetmen maçlarımızı yorumlamanızı bizden rica ediyoruz efendim.
Rozetmen aramızda.
Hemen seyrediyorum bir dakika. Hemen seyrediyorum.
Allah reis, az önce çok tatlı maçlar geçirdik.
Aa 4 tanemiz oldu.
O neymiş lan öyle? Ya sol tarafta Nita gel lan buraya. Ben de Nita'yım bak. Al bana. Ha, ne oldu?
Nice. Şunu da aldık mı tamam.
Aa, bravo bravo bak bak. Jesse duruyorum.
<laughs>
Duruyorum. Aha darlıyorlar lan onları.
4 tane başlangıç için çok iyi bir enerji.
Tabi tabi. Şuradan ben bir solda biri mi var? Ben mi yanlış gördüm?
Yo ben kimseyi görmedim.
Elf gözlerim. Allah Allah.
Aa kutu.
Allah Allah. Aa!
Aa <laughs> bu neymiş lan?
Kutuma gideyim. Büyük hissediyorum.
Dynamite.
Dynamite.
Yanlışlıkla ölürsün bak.
Kanka yakınlarda kimse yoktu. Tam da zaten o an şey geldi. Mike geldi.
Kanka şu Dynamite oradan birazcık hırlatman lazım.
Şöyle mi başkan? Şöyle ya da
Nita.
<laughs> Dynamite arada şimdi bir şey olacak bak tost.
Nita. Dynamite seni var ya tost yapacağız, tost.
Lan birisi şunu bak bütün map'i gezdi biliyor musun? Bir tane adam çıkmadı şuradan ya. Aga be. Yazık.
Abi iki taraflı.
Arkada enerji var kanka. Ay zıplattı seni.
Şaka yapıyorsun ya, nasıl vurdun lan?
Hmm.
Vallahi kardeşim.
Dynamite var ya. Acılar içinde ölmeyi hak ediyorsun da aslında işte. Duvarlara dua et. Bak Dynamite geliyor. <laughs> Gaza geldi ya o.
Diğer nerede? Diğer
Ay nasıl? Abi iki crow var la. Aha Esselan abi.
Selamın verdiler.
Ama ultim var. Güzel. O neymiş öyle ya? Kaç bence oradan kaç abi.
Kaçamıyorum ki. Sen doğdun işte, sen gireceksin oraya.
Bunlar bir salmadı gitti lan.
Sağda da Dynamite ikilisi var.
Ay Emz var. Emz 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 dur Emz. Abi ona git, ona git adamsın. Emz ona.
Enerji mi bitti o ya? Ay o neymiş öyle? Lan Dynamite'a bak be.
O Mike var ya sizi bir sıkıştırır kanka.
Dino God. Lan gerildim ha. Be.
Harbiden var ya. Ya bu neymiş oğlum? Adam bir tane boş atmadı bana lan.
Hakikaten ya.
Hak etti. Hak etti.
<laughs>
Respect my Dynamike. Respect bro. Kesinlikle saygı sonuna kadar hak etti.
<laughs> Oğlum herif boş atmadı bana lan.
Yapacak bir şey yok.
Şansa bak herifteki ya.
Yani <clears throat> zaten abi kaçabileceğin bir alanın yoktu ki.
Onu bir kere öldürdüm aslında da.
Senin bir tık daha büyük alanda oynamamız lazım Dynamite'a karşı. Hani öyle bir alanımız yoktu. O yüzden yapacak bir şey yok yani.
Lan herifi bir kere öldürdük.
Ben yukarıda Crow'a bir döşeyebilseydim çok tatlı. Ya oğlum yürü git. Abi teyze var burada. Gel bu teyzeyi çalabiliriz ha. Aha teyze.
Aa, bir tane enerji çaldım buradan.
Abi burada teyze var bak, benle oynuyor. Ha neyse. Onun enerjisini çaldım ama. Abi öleceksin öleceksin.
Ay!
Abi niye öyle bir şey yaptın ki?
Sen de öleceksin galiba. Anlamadım ki ben de. Ulan var ya. Çok kekoca hareketler ettim ya bu son iki maçta.
Tara dur tara dur tara dur. Gerek yoktu ya. Gel bakalım.
O Piper yalnız.
Teyzem. Ölmeyi bayılmak sanıyor. Dur be.
Oğlum bu atıcı karakterler niye hep bizi buluyor ya?
Dur Barley be. Ortalık karışık zaten. Ay.
Aga be. <laughs>
Esselatu esselam. Aha! Aha! Kurtarıcımız. Abi ben buradan bir kayayım bir dakika.
Ulan var ya. Arada tost oldum ya.
Abi yemin ediyorum Barley var ya içimizden geçecekti. Cini oradan çekti. Allah senden razı olsun Cini.
<laughs>
Allah senden bir kere razı olsun.
Hakikaten ya çok fenaydı.
Vallahi öyle bir kurtardı ki biz abi.
Onu alman lazım. Ay!
Ay öldürdüm. O da öldür. Yeah! İşte bu.
Oğlum.
<laughs> Teyzeye bak. <laughs> Şeytan teyze ya.
O da lan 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 oğlum o şimdi var içimizden geçecek ya.
Orta olalım. <laughs> Tam
Gel lan gel
<laughs> Bir
orta oldu.
orta ol abi gel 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 gel. Allah'ınıza kurban lan. Onlara ben çok ayar oldum çünkü. Gel Tara. Tara gel Tara.
Heh, arada maymun olan Z.
Abi be. Tara atsan ultini.
Sana saklıyor kanka o ultiyi. Sen bir öl ya.
Abi öldür şunu ya.
<laughs>
Dur bakalım.
Oç.
Aha.
Orti orti. <laughs>
Geber!
Tezgah on the house.
Hak ettik ama bize ver.
Orti adam ben.
Bize ver.
Gaza gitti adam. Tara doğdu lan.
Tezgah on the house.
<laughs>
Adamsın lan Tara. Ama öl Tara. Tam suyunu çıkarma. Güldük eğlendik Tara yani. Vallahi bu maçtan win gerçekten.
Aynen. Bitsin yani bu iş.
Bu maçtan win gerçekten amazing. Tamam yeter ya, bu neymiş böyle.
<laughs>
Darlandım. Vallahi bu maçtan win aldık ya. 10 da böyle artı 55 kupa kasmış olduk. Hem de kırmızılarla. Sana kırmızı çok yakışır oyun gemisi.
Sana da yakışıyor kankam benim.
Bana?
Sana mavi yakışıyor kanki.
Ne oldu?
Peki bana adamsın ya.
Rozetmen ha sana da mavi yakışıyor reisim. Seninle de bir ara mavi şey yapalım.
Adamsın. Şey yaparız ya, çok şey yapmayın.
<laughs> Yaparız. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Onun dışında dediğim gibi bu tarz fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Erkan abinin ve Ömer abinin de kanalına abone olabilirsiniz. Bu arada market kısmında eğer herhangi bir içerik üreticisini desteklemiyorsanız oyun gemisini ya da Rozetmen'i desteklemeyi unutmayın. Şu an bende silinmiş.
Rozetmen yazın, boş verin ya.
Rozetmen yazarsanız arkadaşlar efsanevi sandık çıkıyor.
Ya işte hani ikisini de çok mu seviyorsun? Bak ikisini de çok seviyorsun, tamam mı? 10 numara adamlar. Hemen bir yazı tura atıyorsun, tamam mı? Kim geldi? Abi de bir hafta seni, bir hafta seni. Bir hafta Rozetmen, bir hafta oyun gemisini yapabilirsiniz. Benim içerik üreticisi kodum olmadığı için ben de Erkan abi ya da Ömer abiden birini destekliyorum. Şu an dediğim gibi silinmiş ama satın alanları da mutlaka destekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.